Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bir insanın zimmetine geçirdiği, yani el koyduğu haram parayı vebal olarak defterine yazdırmış olur. Ondan kurtulması için tövbe etmesi lazım. Tövbenin şartlarından biri o haram malı sahiplerine vermesi gerekir. Peki sahiplerini bilmiyorum. Yıllar geçti veya bilmediğim kimselerdendi. Arayıp bulmam mümkün değil. Ne yapacağım? Bir, müthiş bir tövbe. Gerçek kalıcı bir tövbe olacak. İstiğfar edeceğiz. İki, o haram mal kadar parayı fakirlere vereceğim. Sadaka verir gibi, ondan sadaka olmaz ama sadaka verir gibi fakirlere vereceğim. İnşallah günahtan kurtulmak mümkündür. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.